Şimdi Nebimizin eşiyle yaşadığı muhteşem bir anıya gideceğiz. Ve birçok eşin uzak kaldığı, belki hayatında asla yapmadığı, belki bundan sonra yapmak isteyeceği bir sevgiye, muhteşem bir affedin, özür diliyorum, aşka gideceğiz. Allah Resulü'nün eşine gösterdiği muhabbete, siz ona aşk da diyebilirsiniz. Değerli kardeşlerim, ona şahit olacağız. Bakalım Muhammed Aleyhisselam ne kadar çok seviyormuş eşini. Kendi hayatımızla Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı kıyas edelim. İmam Ahmet bin Hanbel rivayet ediyor. Rivayetimizi Ayşe annemiz bize aktarıyor değerli kardeşlerim. Bakınız Ayşe annemizi dinleyelim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber birlikte bir sefere çıktım. Henüz o zamanlar reşit değildim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanlara, yani sahabelerine, çevredeki olanlara ilerleyin, ilerleyin, yani öne doğru gidin diye emir buyurdu. Sonra bana dedi ki ya Ayşe gel yarışalım dedi. Onunla yarıştım. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemle yarıştım ve onu yendim. Bu konuda sustu. Asla kırıcı olmadı. Sustu. Sonra günlerden bir gün reşit olmuştum, olgunlaşmıştım. Yine bir seferdeydik. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerine dedi ki ilerleyin, ilerleyin. Sahabeler ilerlediler. Ayşe annemize dedi ki ya Ayşe gel yarışalım. Bu sefer yarıştık. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam beni yendi. Sonra biraz ilerledi. Gülmeye başladı. Ya Ayşe dedi, bu onun karşılığıdır, bu onun karşılığıdır. Yani seni daha önce yenememiştim, bu yenmem onun bedelidir dedi ve Allah Resulü tebessüm etti. Ya Allah, bu nasıl bir sevgi? Bu nasıl bir muhabbet? Eşiyle nasıl bir hal yaşıyor ki Allah Resulü aleyhissalatu vesselam ümmeti Muhammed'in erkeklerine örnek oluyor. Yani eşini seven, eşiyle koşan, eşiyle sefere çıkan, eşini yarışta yenen, eşinin dizinin üstünde saçını taratan, dizinin üzerine başını koyup Kur'an okuyan, yemek varsa eşinin yanında yemek yiyen, yemek yoksa yemeğini yemeyen, aç kalan zaman zaman, eşine asla bağırmayan, şefkatli ve merhametli bir nebi. Benim anlattığım hâzel habib ya muhib, işte bu nebi.
Görüyorsunuz. Eşiyle koşan, eşiyle yarışan ve onu yenen, yendiği zaman da ona espri yapan, şaka yapan bir nebi. Merhametin önderi. Acaba bizden kaç tanemiz bunları yapıyoruz? Ben bunu değerli kardeşlerim kendime ve sizlere soruyorum. Dolayısıyla buradan büyük dersler alacağız. Eşlerimiz bunlardan hoşlanmaktadır. Evli olan tabii kardeşlere burada sesleniyoruz. Bekarlar da evlensinler bunları. Allah'ın izniyle yaşasınlar değerli dostlarım.
اللقيا كبرق وسمانا أظلمت بعد التماعي، آه لو تدري بحزني والتياعي، حين قالوا أشرقت شمس الوداع، وتخطت فرحة اللقيا كبرق، خطت فرحة اللقيا كبرق،
Yani eşini seven, eşiyle koşan, eşiyle sefere çıkan, eşini yarışta yenen, eşinin dizinin üstünde saçını taratan, dizinin üzerine başını koyup Kur'an okuyan, yemek varsa eşinin yanında yemek yiyen, yemek yoksa yemeğini yemeyen, aç kalan zaman zaman, eşine asla bağırmayan, şefkatli ve merhametli bir nebi. Benim anlattığım hazel habib ya muhib, işte bu nebi.
حين قالوا أشرقت شمس الوداع، وتخطت فرحة اللقيا كبرق، وسمانا أظلمت بعد التماعي، آه لو تدري بحزني والتياعي، حين قالوا أشرقت شمس الوداع، وأناجي ظلمة الليل بصمت، وعيوني أسكبت دمع الفراق، ناجي ظلمة الليل بصمت،
Ya Ayşe gel yarışalım.
Bu sefer yarıştık.
أسكبت
Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam beni yendi. Sonra biraz ilerledi, gülmeye başladı. Ya Ayşe dedi, bu onun karşılığıdır, bu onun karşılığıdır. Yani seni daha önce yenememiştim, bu yenmem onun bedelidir dedi ve Allah Resulü tebessüm etti.
وأناجي ظلمة الليل بصمت، وعيوني أسكبت دمع الفراق، وفؤادي قد تعنى باشتياق، هكذا البعد أشد ما ألاقي. وتخطت فرحة اللقيا كبرق، وسمانا أظلمت بعد التماع، آه لو تدري بحزني والتياعي.